İçinde bulunduğumuz son durum, kasaplar şu anda çok zor durumda. Elektrik, stopaj, dükkan kiraları aldı başını gidiyor. Küçük esnafa sahip çıkan kimse yok yani şu anda. Esnafımız zor durumda, kasap esnafımız. Gidiyoruz, kalplerine, gönüllerine dokunuyoruz. Hepsinin derdi, sıkıntısı elektrik, kira, stopaj. Ondan sonra küçük esnaf, küçük kasapımız şu anda market, zincir marketler, ondan sonra et ve, et ve süt kurumları altında eziliyor şu anda. Yani devletimizin kasap esnafına sahip çıkması lazım. Şu anda biz kasaplar olarak, kasap esnaflar olarak kendimizi üvey evlat muamelesi yapılıyor şeyle bakıyoruz. Gözüyle bakıyoruz. Yani devletimizden yardım istiyoruz, destek istiyoruz. Bir nebze de olsa şu elektrik faturalarını biraz düşürebilseler, dükkan kiraları, stopajlar düşürülürse esnafımız biraz nefes almaya başlar. Şu anda esnafımızın en çok sıkıntısı kira, elektrik faturaları. Son dönemde yani yüzde yüz, yüzde iki yüz elektrik faturaları artmış. Yani hangi esnafımızın kapısını çalıyorsak hepsi elektrik faturalarından yakınıyor. Hatta kapatan esnaflarımız var. Elektrik faturalarından dolayı, işte stopajlardan, vergilerden dolayı kapatan küçük esnafımız çok şu anda. Yani devletimizden yardım istiyor.